Selamlar anime severler ve Animeson ailesi. Bugün soru cevapla karşınızdayız. Yanımda Animeson kurucusu Akın var. Hoş geldin Akın.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Ee, ve şimdi sorulara geçiyoruz. bir. Animeson nasıl kuruldu? Nereden aklına geldi?
Aslında ihtiyaçtan diyebilirim. Çünkü bilgisayardan anime izlemekten pek hoşlanmıyordum. Yatarken bilgisayardan izlemek pek uygun olmuyordu benim için, hoşuma gitmiyordu. Bu yüzden neden bir uygulamasını yapmıyoruz diye düşündük ve bu sayede Animeson ortaya çıkmış oldu.
Hmm, başkalarına da vesile oldu. Gayet güzel. iki. En çok sorulan sorulardan Animeson para kazandırıyor mu?
Yani evet, Animeson tabii ki para kazandırıyor. Çünkü bir reklam olayımız var ve ayrıyetten premium satışlarımız var. Çünkü yani açık konuşmak gerekirse para kazanmadan bu işi yapan insanlar yani belki de yok, yani yok diyebilirim. Çünkü bir server ücreti karşılamak zorundasınız bu işi yaparken ve bu server ücretlerini çok güzel bir şekilde Animeson karşılıyor. Ayrıyeten de bir miktar para kalıyor diyebilirim.
Güzel. üç. Ekibinden memnun musun?
Ekibimizden çok memnunum. Yani hepsi çok çalışkan ve işini iyi yapan insanlar. Bu zamana kadar bir sorun yaşamadık. Bundan sonra da muhtemelen bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Gerçekten hepsi pırıl pırıl insanlar. dört. Kullanıcılar seni en çok hangi konuda sinirlendiriyor?
Aslında bu çok güzel bir soru çünkü e, bazen <laughs> insanları çok sinirlendirebiliyor bazı şeyler. Örnek vermek gerekirse söylenen bir şeyi e, tekrarlanması beni çok sinirlendiriyor. Mesela ben bir duyuru atmışım. Hem Discord'dan hem Telegram'dan hem de uygulamaya bildirim olarak bildirim atıyoruz. Herhangi bir sorun olabilir veya herhangi bir yapılması gereken bir şey olur. İnsanlar bunu okumadan, okumayan insanlar beni çok sinirlendiriyor. Okumadan bunu gelip tekrardan soruyorlar.
Hmm.
Bunu nasıl yaparım veya bende bu hata var. Ya duyuruda yazıyor zaten cevabı. Niye okumuyorsun? Bir oku önce, bir oku. Lütfen okuyun.
Evet, gerçekten sinir bozucu. <laughs> beş. iPhone kullanıcılarına uygulama gelecek mi?
Evet, bu da bayağıdır soruluyor uygulamanın başından beri, bir buçuk senedir sorulan bir soru. Artık buna net bir cevap vermek gerekirse iPhone'a ne yazık ki uygulama gelmeyecek.
iPhone kullanıcılar üzgün. altı. Uygulamaya başka içerikler getirmeyi düşünüyor musun?
Uygulamamızın içinde oyunlar mevcut zaten başka bir içerik olarak animeden ayrıyeten ve chatimiz de mevcut. Bunun dışında yeni yeni özellikler sürekli geliyor. Biraz bahsetmek gerekirse e, anime öner kısmı gibi yapay zeka tarzı şeyler getirmeyi düşünüyoruz. Zaten şu an anime önerme kısmı da mevcut. Ama ilerleyen zamanlarda farklı farklı içerikler mutlaka gelecektir.
Hmm, bekliyoruz. yedi. Başka bir uygulama yapmayı düşünüyor musun?
Başka bir uygulama aslında yine anime ile veya manga ile ilgili olabilir. Mesela şu anda masaüstü projemiz mevcut. Belki ilerleyen zamanlarda web sitesi olabilir ama buna çok sıcak bakmıyoruz. Şu anki üzerine çalıştığımız projelerden biri Animeson'un masaüstü uygulaması ve ilerleyen zamanlarda belki de bir manga uygulaması gelebilir.
Vay, diğer soruyu da karşılamış oldum böylece. dokuz.
Aha, evet.
Animeson'u diğer sitelerden ayıran şey nedir?
Diğer sitelerden ayıran aslında yani sorunun içinde yine cevap. Biz bir mobil uygulamayız ve taşınabilir bir uy-, yani özellik aslında bu mobil olması, mobil bir uygulama. Yani istediğin her yerde izleyebiliyorsun. Yani telefondan peki siteyi açıp izleyemiyor musun? İzleyebiliyorsun ama hiç rahat bir şekilde izleyemiyorsun. Yani reklamlar evet olması gerek her sitede veya her bu tarz şeyde. Ama siz de biliyorsunuz ki bazı yerlerde karşınızda bir anda çıkan pop-up reklamlar, hiç bitmeyen, sürekli böyle yukarıda parlayan reklamlar, bu tarz şeyler mutlaka görmüşsünüzdür. Ee, biz bunu en aza indirmeye çalışıyoruz ki zaten normal sürümümüzde de sadece bir tane reklam izliyorsunuz, bir tane de banner reklam mevcut. Diğer sitelerden ama en büyük ayıran şey, yani en büyük özellik bence, ben en sevdiğim özellik de bu. Sevdiğiniz, favorilere aldığınız, yeni bölümünü beklediğiniz bir animenin yeni bölümü geldiğinde bildirim almanız. Bunu siteler de yapıyor ama siz o siteye girmeden bu bildirimi göremiyorsunuz. Ben siteye girdikten sonra ne anlamı var ki? Ben telefonumda, e, bölümün ne zaman eklendiğini bildirim olarak görebiliyorum. Bana bildirim geliyor favorilere aldıysam. Yani bu bence çok büyük bir ayrıntı. E, bayağı da ben kendim kullandığım için de çok hoşuma giden bir özellik. Yani en büyük, e, ayrılık bu diyebilirim. En büyük ayrıntı bu diyebilirim bizim uygulamamızda.
on. Hiç rakip sitelerden mesaj aldın mı? Uygulamayı kapat veya birlikte çalışalım diye.
Aslında ben bu uygulamayı yapmadan önce kendilerine ben mesaj atmıştım. İsim vermeyeyim, bir siteye ile birlikte konuşup ben böyle böyle bir uygulama yapmak istiyorum ve sizin adınıza yapabilirim ve hiçbir şekilde sizden de para beklemiyorum. Bu şekilde birlikte çalışabiliriz gibisinden bir mesaj atmıştım ama tabii ki, e, yani bir yani çok güven olmadı o konuda. Çünkü hani yapamazsın, edemezsin, kapanır, nasıl yapacaksın gibisinden bakıldı, dalga geçildi. Ama şu an Animeson bir buçuk senesinde ve hiçbir şekilde bir kapanma gibi bir şey yaşamadı. Ve bu sözü geçen sitelerden daha fazla anlık kullanıcıya sahip bir uygulama şu an Animeson. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, diğer olumsuz mesajlardan da birkaç kez yaşadık bunları.
Çok farklı farklı saldırılar oldu. Ama tabii ki Animeson ekibi bunu da hızlı bir şekilde atlattı. E, fansub'lardan bazı istekler alıyoruz bu aralar. Ama şimdilik bu tarz bir düşüncemiz de yok. Çünkü öncesinde bunu da denedik. Fansub'larla anlaşmaya denedik, çalıştık. Onlar da çok sıcak bakmadı. Ama gel görelim ki şimdi onlar bize mesaj atıyor birlikte çalışalım diye. Yani bu, bu sefer de şu anda yani biz sıcak bakmıyoruz bu tarz bir duruma.
Gerçekten güzel kapak olmuş yani. <laughs> on bir. Animeson Player'ı neden kullanmalıyız? Ne gibi farklılıkları var?
Animeson Player, Animeson Premium denen bizim ücretli uygulamamızda mevcut. Ve Animeson Player'da on saniye ileri sarma veya daha doğrusu istediğiniz kadar ileri sarabiliyorsunuz. on saniye ile kısıtlı değil. Ses açma, parlaklık açma ve kaldığınız saniyeden dakikadan devam etme gibi birçok özelliği var. Ve Sibnet reklamlarından da kurtulmuş oluyorsunuz bu şekilde. Bence eğer rahat bir player kullanmak istiyorsanız kesinlikle Animeson Player'ı denemelisiniz.
Gerçekten çok kullanışlı, ben de seviyorum. Bilgisayar kullananlar için Animeson sitesi yapmayı düşünüyor musun?
Bundan biraz bahsetmiştik zaten daha önce de. Şu anda şu anda bir e, masaüstü uygulaması projemiz mevcut.
Aynen.
Animeson'un masaüstü uygulamasını yapmaya çalışıyoruz. Üzerinde çalışıyoruz diyebilirim ve projenin sonuna doğru geldik. Ama e, Animeson şu anki uygulamalarında güncelleme konuları olduğunda bazen aksıyor masaüstü uygulaması. Şu anda güncelleme dönemindeyiz Animeson'a. O yüzden biraz ara verdik. Ama çok yakın bir zamanda bilgisayar kullanıcıları için bir masaüstü uygulaması geliyor diyebilirim.
Animeson gittikçe güzelleşiyor ve gelişiyor. Son soru.
Kesinlikle.
Son olarak değerli kullanıcılara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ve son olarak şöyle söyleyebilirim. YouTube ekibine buradan çok teşekkür ediyorum böyle bir röportaj yaptığı için. Ayrıyeten bu videomuzu beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Diyeceğim.
Yorum yaparsanız çok seviniriz.
Evet, Akın'ın da dediği gibi daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz, ellerine sağlık.